Evet, geçtiğimiz bölümde tekstil ceket, pantolon ve eldiveni nasıl temizleyebiliriz? Deri ceket, pantolon ve eldiveni nasıl temizleyebiliriz ile ilgili ürünleri tanıtmıştık ve tavsiyelerimizden bahsetmiştik. Bu bölümde ise konumuz kask. Yine ipone ürünleri yardımcımız Mehmet abi sağ olsun bu ürünleri bize gönderdi. Ben de uzun zamandır test ettim, deneyimledim ve bu deneyimler sonucunda size tavsiye edecek miyim, etmeyecek miyim? Bu yüzden böyle bir bölüm yapıyoruz. Kask konuyu biliyorsunuz, kask konusu çok çetrefilli bir konu. Çok böyle inci cıncı çok olan bir konu. O yüzden çok derinlerine girmeden kask temizliği nasıl yapılır ondan bahsedeyim kısaca. Kask temizliği yani rahmetli Barkan abi biliyorsunuz bir küvetin içerisine atardı. Yani küvet içerisinde yıkardı. Diş fırçasıyla falan aralarını falan temizlerdi. Muhakkak bir bildiği vardır. Bazı kaskların üzerinde, içinde, prospektüsünde yıkanabilir olduğu belirtiliyor. Bundan yana sıkıntı yok ama bazı kask firmaları da kaskınızı çeşme altında veya bir küvette bir şeyde yıkamayın diye de belirtiyorlar. Yani zararlı olup olmadığı kask markasına göre veya bilimsel araştırmalara göre değişiyor. O yüzden biz şey diyemiyoruz. Kaskınızı küvetin içine atın, güzelce köpükleyin, fırçalayın, ondan sonra kurutun diyemiyoruz. Zararlı olabileceği endişemiz var çünkü. O yüzden kask temizliği aslında baştan kirletilmemesi gereken bir konuyla başlıyor. Nasıl? Kafanıza bir bandana, baf takarak zaten kask içinin, iç yapısının kirlenmesini zaten önlemiş oluyorsunuz baştan. Ya da kirlenmesini çok uzun döneme ertelemiş oluyorsunuz. Eğer kafanıza bir şey geçirmeden kaskınızı kullanırsanız yani hava şartlarına göre belki 3 gün sonra, 4 gün sonra bile içinin kokmasına sebep olabilirsiniz terden. Çünkü saçlardan gelen o pis yağlar, terler söylemesi bile kötü. Ben bu konuda çok hassasım. Mutlaka kafama bir şey geçirip kaskımı öyle kullanan birisiyim. O yüzden çok fazla kirlenmez. Yılda 2 kere, ya bilemedim belki bir kere iç petlerini çıkarırım. Güzelce çeşme altında Hacı Şakir'le beyaz sabunla yıkar. Çok sıkmadan, çok böyle evirip çevirmeden kendi kendine suyunun kurumasını bekledikten sonra takar kullanırım. Benim kask temizleme mantığım böyle. Dışını temizlemek için de zaten ekstra bir duruma gerek yok. Güzel bir nemli bezle dışını güzelce temizleyebilirsiniz ama bazı kullanıcılar için kaskın dışı da çok önemli. Özellikle böyle şey yapmak isterler onlar, böyle parlatmak, yaldır yaldır parlasın isterler ama kullandıkları eğer ürün petrol türevi ürünlerse dış yapısına zarar verebilir. O yüzden bunun için üretilmiş ürünleri kullanmalarında tavsiye var. İlla ipone kullanın diye demiyorum. Başka birçok marka var. Sadece kask dışı parlatmak, kask dışı temizlemek için bunlar için üretilmiş birçok markanın birçok ürünü var. Ben şimdi burada Helmet In isimli bir ürünü denedim. Test ettim, deneyimledim. Şunu söyleyemem. Aşağı yukarı 40 TL civarında bu ürün. Burada görmüş olduğunuz kask içi, Kask dışı ve vizör temizleyici, vizör kaydırıcı ürünü üçü birden şu kutuda satılıyor. Bir de yanına mikrofiber bez çıkıyor. Sanırım fiyatı 130 TL civarında. Ayrı ayrı satın aldığınızda işte 40 liralık ürün 45 lira, 43 lira oluyor. İşte bu 40 lira mesela diyelim 45 lira oluyor gibi. Üçünü birden aldığınızda daha mantıklı, daha makul bir fiyat oluyor. Ben şimdi bu ürünü denedim, test ettim. Şimdi kaskımı yıllardır kendim temizleyen biri olarak bu üründen çok memnun kalmadım. Fakat bir fakat koyacağız oraya. Kaskın içini yıkamayacaksanız, yıkamak istemiyorsanız, öyle bir zaman ayırmak istemiyorsanız kullanılabilir bir ürün. Tavsiye edilebilir bir ürün ve içine sıktığınızda gerçekten o bakterileri öldürdüğünü, o kokuyu engellediğini ve güzel bir koku verdiğinden %100 emin olabilirsiniz. Ama yıkamış kadar temizlemiyor. Yani bu ürünün amacı zaten şey değil. Yıkamak, içini tamamen tertemiz hale getirmek değil. İçerisindeki bakterileri öldürmek ve biraz daha ferah bir hale getirmek. Nasıl uygulanıyor onu da göstereyim. Çok basit bir uygulaması var. Çok çok basit. Kapağını açıyorsunuz. Kaskın kirli olduğunu düşündüğünüz her yerine şu şekilde sıkıyorsunuz. Ve o, umarım görüyorsunuz, beyaz bir köpük haline geliyor. Görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle tutayım. Şöyle beyaz bir köpük haline geliyor. Kayışına da sıkabilirsiniz. En çok dokunduğumuz, ellediğimiz yerler, en çok kirlenen yerlerden biri de burasıdır. Şöyle şuraya da sıkalım. Ters tuttuğum için şeyi bozuldu. Evet. Şu taraflarına da sıkalım. Özellikle boyun arkasına gelen yerler. Evet. Şöyle vizörü açalım. Şuradan da sıkalım. Şunu şöyle yapayım. Özellikle şuralar biliyorsunuz çok fazla kirlenir. Bu şekilde sıkarak her tarafına, başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bu bir saat sonra, bilemediniz 1,5 saat sonra o köpüğü tamamen çekiyor. İçerideki bakterileri tamamen öldürüyor ve mis gibi tertemiz, ferah bir kask içi haline getiriyor. Fakat yıkanmış kadar yapmıyor. Bunu açık net söyleyeyim. Yani atıyorum şurada bir lekeniz vardır diyelim. O lekeyi çıkarmıyor. Bu bakterileri öldüren bir sprey bu. O yüzden hani eğer yıkarım derseniz ben yıkamanızı tavsiye ederim. Çok kirlendiyse. Ama bazı arkadaşlarımız var ki o kadar çok terliyorlar ki hani 2 günde kaskın içi böyle leş gibi oluyor. Terden. Kokudan Kask tutulmuyor bile. Onlara tavsiye edebileceğim bir ürün. 40 lira gibi fiyatı var. 40-42 lira gibi. Sıktığınızda böyle tertemiz, ferah bir hale getiriyor kaskın içini. Şimdi bunu içi tamamen kuruduktan sonra çekimini yaparız. Kokuyu tabii size hissettiremeyeceğimiz için bir şey söyleyemeyeceğim o konuda ama güzel bir kokusu var. Diyelim ki kaskın içini hallettik. İçiyle işimiz bitti. Kurudu, tertemiz hale geldi. Şimdi dışı önemli. Dışı için ekstra bir şey satın almaya gerek var mı? Bu soru çok önemli. Şimdi Helmet Out 40 liralık bir fiyatı var. Dışındaki bu kirleri, tozları, pisliği almak için kullanılan bir ürün. Bana soracak olursanız gerek yok. Fakat kaskına çok önem veren, kaskımın dışı böyle parlasın, yaldır yaldır etsin diyen adamlar için aslında güzel bir ürün. Nasıl kullanılıyor? Çok basit. Dışına bu şekilde sprey şeklinde sıkıyorsunuz. Ki benim kaskım beyaz, bakın şu çok tozlanmış yerlere biraz böyle şey haline geldi. Umarım mesela belli oluyordur şu yan tarafı. Mesela şöyle yapayım. Görünüyor mu bilmiyorum şeyden. Mesela bunları kolaylıkla çıkarmasını sağlayan bir ürün. Sıkıyorsunuz. Sıktınız. Galiba bu 20 kere falan temizler. Yani 20 kere falan kaskın dışını temizlemesine yardımcı olur. Daha sonra bir bez yardımıyla böyle siliyorsunuz. Basit. Çok basit bir yöntem var yani. Yani silerken gerçi aslında ne kadar kirlenmiş olduğunu da fark ettim de. Diyelim ki sizin kaskınız çok detaylı, inci cinci çok fazla şu araları dereleri. Diş fırçası yardımıyla veya bir sulu boya fırçası veya sert bir fırçayla, ucu sert olacak bir fırçayla o iç taraflarını da temizleyebilirsiniz. Güzelce temizleyelim. Vallahi etkili oldu. Kameradan belli oluyor mu bilmiyorum ama ben etkisini gördüm, gözlemledim. Dışı hem böyle biraz daha parladı, hem böyle tertemiz oldu. Aslında kirli değilmiş gibi duruyordu ama kirli olduğunu bana fark ettirdi. Hatta şuradan belli oluyor mu? Umarım belli oluyordur ya. Şu interkom cihazının geldiği alana bakın mesela. Bakın şu bezin gelmediği, spreyin gelmediği yer. Şurası da sildiğim yer. Yani demek ki kaskım epey bir kirlenmiş ama ben fark etmemişim. Şimdi üstünkörü böyle bir temizlik yaptık. Aslında daha böyle bu iş hani böyle alayım abi kaskımı böyle temizleyeyim saatlerce denilecek bir iş bana göre. Ben çünkü bu işlerden keyif alan bir adamım. Kaskım temiz olsun, eldivenim temiz olsun, montum temiz olsun. O yüzden bu işlerle uğraşmayı severim. Benim için temizlik önemlidir. Temiz motorcu imajı benim için çok önemlidir. Yani motorcular hani pis gibi görünür ya dışarıdan. Halbuki yani sürekli pislikle mücadele ettiğimiz için öyle görünürüz. Tabii bu bilinmez ama pis görünmek istemem. İyi bir örnek olmak isterim. O yüzden temizliğe önem veririm.
Şimdi bu iki ürün. Bir tanesi kask içi spreyi, ihtiyacı olanlar sürekli yıkayamam, yıkamayla uğraşamam diyenler için önerebileceğim ama mümkünse eğer bu ürünü kullanmanıza gerek yok, yıkayabilirsiniz. Hacı Şakir'le ılık bir suyun altında sıkmadan, süngere zarar vermeden yıkayıp kurutup içine taktığınızda kaskınız zaten tertemiz olur. Bu ürün böyle bir ürün. Kask dışı ürünü ise yine illa alın diyebileceğim bir ürün değil ama hani uğraşmak istemeyen için hem kaskımın dışı güzelce temizlensin hem de biraz bir parlaklık versin, kaskım böyle kendine gelsin diyenler için, sadece su ve bezle silmek istemeyenler için önerebileceğim diğer bir ürün. Fakat bu ürünü kesinlikle öneririm. Bakın bu ürün Visör Rain Off. Vizör temizleyici ama aynı zamanda Rain Off yağmur kaydırıcı özelliği de var. Yani sadece vizör temizlemek için satılan bir ürün değil. Yine 40 TL civarında fiyatı aşağı yukarı. Mağazaya göre, kampanyaya göre değişebiliyor. Bu ürünün özelliği şu. Kaskınıza, vizörünüze sıkıyorsunuz. Diyelim yağmurlu bir havadasınız. Vizörünüze sıkıyorsunuz. Biraz beklemeniz gerekiyor. Yani ne kadar? Hani kaydırıcı gibi düşünün. Hem temizlik yapmanızı sağlıyor. Aynı zamanda yağmur damlalarının kasktan kolaylıkla akıp gitmesini, yani görüş alanınızın daralmasını engellemesini sağlıyor böyle bir ürün. O yüzden bu ürünü tavsiye ederim. Bakın bunları kesin alın diyemem ama böyle bir ürünü bulundurmakta fayda var derim. Özellikle yağışlı havada çok işe yaradığını gördüm ben. Sıkıyorsunuz ve bir saat kadar bekliyorsunuz. Bir saat sonra sildiğinizde bu ürün vizöre tamamen işlemiş oluyor ve yağış geldiğinde kolaylıkla kaymasını sağlıyor. Aynı zamanda vizörün de böyle yaldır yaldır parlamasını sağlayan bir ürün. Evet, bu bölümümüzde 3 tane şu kit, helmet kitini tanıttım aslında size. Bu bir kit olarak satılıyor ama ayrı ayrı da satın alabiliyorsunuz. Böyle imkanınız var. Bu kitin fiyatı aşağı yukarı 120-130 TL civarında. İçinden bir de mikrofiber bez çıkıyor. Bu kit sayesinde kaskınızı içini, dışını, incini, cincini tertemiz hale getirebilirsiniz. Umarım faydalı bir bölüm olmuştur. Biliyorsunuz kasklar da montlarda olduğu gibi, yani aslında bütün motosiklet ekipmanlarımız bizim için çok önemli. Onlara iyi bakmamız gerekir. İyi bakmazsak eğer, atıyorum 2000 lira, 3000 lira vermiş olduğumuz bu kaskımızı işte 3-5 sene ömrü var biliyorsunuz kaskın. 5 sene kullanacaksak 3 sene sonunda abi bu kask artık ömrü bitti demeye başlarız. Dememek için, uzun süre kullanmak için, ilk günkü formunu korumak için bakımını iyi yapmamız gerekir. O yüzden böyle bir bölüm yaptık. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.